Sai Virat için eve geri dönüyor. Sai, Virat'a sinirlenir ve hemşirenin sünger banyosunu yapmasını ister. Virat Sai'nin elini tutar ve artık hiç hareket etmeyeceğini söyler, güler. Sai Virat'a yapmamasını söyler ve sonra da kendisi de güler ve sessizce yatarken güzel göründüğünü söyler. Daha sonra Sai Virat'ın bacaklarına sünger banyosu yapar, üzerlerine çarşaf örter, yatağını yükseltir ve sırtına sünger banyosu yapar. Virat Sai'ye sünger banyosunu tıbbi bir deney olarak mı yaptığını, kıskançlıktan veya kendisine başka bir kadının dokunmasını istemediği için mi yaptığını sorar. Sai Virat'ı susması konusunda uyarır. Virat Sai'ye, hastaya sünger banyosu yapan bir doktor görmediğini söyler. Sai ona, bazen doktorların bile bunu yaptığını söyler ve artık sessiz olmasını ister. Virat delirdiğini söyler. Sai ona, eğer düşünürse özel bakıcısı Pakhi'yi arayacağını söyler. Virat sinirlenir ve ilaçlarından daha acı konuştuğunu söyler. Sai, ona acı bir doz vermek için hareket ettiğini söyler. Daha sonra Sai Virat'a, onu geri almaya geldiğinde kendisiyle birlikte dönmediği için hala ona kızgın olup olmadığını sorar. Virat ona, kendisinin kendisine gelmesinden mutlu olduğunu söyler. Sai gülümser. Virat ona, kendisiyle arkadaş olmak için mi yoksa kavga etmek için mi döndüğünü sorar. Sai ona, davranışlarının bir kavga gerektirdiğini söyler. Virat ona, iyileşmek için acı bir ilaca ihtiyaç duydukları gibi, ruh halini iyileştirmek için de onunla kavga etmesi gerektiğini fark ettiğini söyler. Sai ona, kendisini gece yarısı evden kovduğu için şimdi bile onunla kavga edebileceğini söyler. Virat, ona hala kızgın olup olmadığını sorar. Sai ona, davranışının onu çok incittiğini ve bunun için hala ona kızgın olduğunu söyler. Virat ona, neden o zaman döndüğünü sorar. Sai ona, eş olmanın onurunu korumak için der. Virat ona, bir ilişkiye saygı duymak için ilişkiyi kabul etmeleri gerektiğini, bunun ilişkilerine hala güvendiği anlamına geldiğini söyler. Bu sırada Pakhi odasındaydı ve hastanedeki olayı hatırlayarak üzülür. Kaderinin kendisine yaptıklarına katlanabildiğini ama Virat'ın yaptıklarına, neden bunu kendisine yaptığına dayanamadığını söyler. Konuşmasını duyan Karishma yanına gelir ve eşyalarını topladığını ama neden hastaneden döndüğünü söyler.
Pakhi daha çok öfkelenir. Karishma ona, bunu moralini düzeltmek için sorduğunu söyler. Pakhi ona, buraya kendini eğlendirmek için geldiğini söyler. Karishma ona, bunu kastetmediğini söyler. Pakhi ona, ne düşündüğünü bildiğini, gözyaşlarını saymayı bırakması gerektiğini, yoksa ağlayarak odadan çıkacağını söyler. Karishma kapıya doğru yürür. Pakhi, Sai'nin kendisine hakaret ettiği için bedel ödemesi gerektiğini söyler. Karishma, Pakhi buradayken Virat ve Sai'nin ne yapması gerektiğini yalnız başına söyleyerek uzaklaşır. Bu sırada Virat ve Sai çay içerler. Sai, Virat'a iyileşene kadar ona bakacağını söyler. Virat Sai'ye, eve dönüp dönmeyeceğini sorar. Sai ondan fazla umutlanmamasını ister. Virat ona, bir iki güne kadar iyileşmeyeceğini söyler. Sai ona, bu konuda konuşmamasını söyler. Virat Sai'nin aklından neler geçtiğini bilmediğini düşünür ve onunla dışarı çıkmayacağını düşündüğünü söyler. Sai Virat'a, onun bir an önce iyileşmesini istediğini söyler. Sabah aç olduğu için bir şeyler yemesini ister, kendisi yemek sipariş eder. Bu sırada Ashwini ve Mohit içeri girer. Ashwini çocuklar annesinin hazırladığı yemekten yiyeceği için buna gerek olmadığını söyler ve Virat'a sarılır ve nasıl olduğunu sorar. Virat, iyi olduğunu söyler. Sai heyecanla Virat'ın annesine sarılır. Virat'ın annesi ona nasıl olduğunu sorar. Sai, iyi olduğunu söyler ve sonra ona nasıl olduğunu sorar. Ashwini ona, çocukları mutlu olduğunda mutlu olduğunu, oğlunu korunduğu için Tanrı'ya şükrettiğini söyler ve oğluna baktığı için Sai'ye teşekkür eder. Mohit, Sai'nin kocasına baktığını söyler. Ashwini Sai'ye, Virat için dönüp dönmediğini sorar. Sai evet der. Ashwini neden geldiğine dair şaka yaptığını söyler. Sai, Virat'ın kocası olduğunu söyler. Ashwini güler ve hatırladığını söyler. Virat, geldiğinden beri sürekli kocası olduğunu söylediğini söyleyerek şaka yapar. Sai, hemşireyi çağırıp çağırmaması gerektiğini sorar. Virat, bunu bile söylediğini söyler. Ashwini Virat'a, Sai'nin onu affettiği ve kocası olarak gördüğü için minnettar olması gerektiğini söyler. Virat, Sai'den özür diler, Sai buna gerek olmadığını söyler. Mohit, Sai'nin Virat'ı affetmesi harika der. Ashwini Tanrı'ya şükreder. Mohit, Sai'ye Çavan Nivas'a ne zaman döneceğini soruyor. Sai ona, ne zaman söylediğini sorar. Ashwini Sai'ye, Virat'ı affettiğini söylediğinde kocasının evine döneceğinin açık olduğunu söyler.
Sai, Virat'a bakmak için geldiğini ve iyileşince pansiyonuna döneceğini zaten söylediğini söyler. Virat, iyileşmek için zamana ihtiyacı olduğunu ve o zamana kadar birine ihtiyacı olduğunu söylediğini ve Sai'nin kendisiyle kalmak istemezse hemşireyi çağıracağını söyler. Sai, hemşireyi çağırmayacağını söyler. Virat Sai'ye, o zaman sünger banyosunu kimin yapacağını sorar. Sai Virat'a, kendisinin sorumluluklarını eksik bırakmayacağını, bu yüzden ona evine kadar eşlik edeceğini ve iyileşince gideceğini söyler. Bunu duyan Virat'ın annesi öksürür ve hiç iyileşmemesi için Tanrı'ya dua eder. Ashwini, Sai'nin evden hiç gitmesine izin vermeyecekleri için endişelenmemesini ister. Sai ileri adımlar attığında, oğlunun onu geri çekmesine izin vermeyeceğinden emin olur. Sai, Virat'a su getirir. Virat, ona gülümseyerek bakarak su içer. Sai, taburcu işlemlerini tamamlayıp gideceğini söyler. Mohit de Sai'ye eşlik eder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.